Beyaz bayrakta kalktı. Grup 1 mücadele Cahide koşusu başladı sayın yarışseverler. İlk metreler geçirildikten sonra önde kalabalık bir liderlik mücadelesi var. Orta kulvarda 20 numaralı Tumbul Nazlı liderliği almaya çalışıyor. Hemen dışına 16 numaralı Öznilay geldi, bunların dışına doğru da. Şimdi öndeki mücadeleye katılan Hayfa oldu. Liderlik mücadelesinde 6 numaralı Hayfa şimdi az farklı öne geçti. Farkı bir boya kadar çıkardı. İkinciliği 10 numaralı Marlin sokuldu. 2 boy gerisinde bariyer dibine yakın 16 numaralı Öznilay üçüncülükte. Dördüncülüğü ortadaki 7 numaralı Iwo Jima girmeye çalışıyor. Bu safkanların hemen yanına 3 numaralı Biletçi Kız atak yaptı. Yine sağ aralarında 2 numaralı Belkıs Sana da ön gruba gelme uğraşında. Bu şekilde safkanlar son 600 metreye girmek üzere. 6 numaralı Heyfa'nın liderliği var. Fark 1 boy. 10 numaralı Marlin takipte. 2 boy gerisinde içeride. 16 numaralı Öznilay dışında 3 numaralı Biletçi Kız sırasıyla viraj dönülüyor. Caize koşusunda Taylar son 400 metreye girmek üzere. Orta kulvardan 3 numaralı Biletçi Kız kendini gösterdi. Öndeki 6 numaralı Heyfa'ya yaklaşmaya başladı ve şimdi rakibini yakalayan 3 numaralı Biletçi Kız az farklı liderliği almaya çalışıyor. İçindeki 6 numaralı Heyfa'da mücadeleyi bırakmadı. 3 boy gerilerinde de 2 numaralı Belkıs Ana var. Bu şekilde Taylar son 100 metreye girmek üzere. Ortadaki 3 numaralı Biletçi Kız az farklı koşunun lideri. Son metreler iç kulvardan da 12 numaralı Minik Anne geliyor. Daha geriden 10 numaralı Marlin'in de atakları var. 10 numaralı Marlin koşuyu kazanıyor. 11, 12 ve 18 numaralı safkanlar da ikincilik için fotoya yakın giren isimler oldular. Sonlara kadar müthiş bir mücadele vardı. Açık grup 1 Cahide koşusunun galibi Erhan Aktuğ ile start alan Sayın Adnan Keskin'in sahibi oldu. 10 numaralı Marlin oldu.